Asım Özdemir, aslen doğum yeri Kars olan bir işçi babanın 7 çocuğundan bir tanesidir. Bu 7 kardeşten bir tanesi kızdır, 6 tanesi erkektir. Ve üçüncüsü. 14 yaşlarında falan, işte 14'ü bitirmemiştim ve doğduğum yerden çıkıp İstanbul'a yerleştim. İstanbul'a geldim daha doğrusu. Ve bir daha da dönmedim. 43 yıl sonra bu geçtiğimiz 2022'nin 10. ayında 3 günlük bir ziyaret ettim.
Kars'ta mı?
Kars. Yani 43 yıl sonra gittim. Dolayısıyla yaklaşık 45 yıldır İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da yaşıyorum. Ancak 2015'in sonu Aralık'ın 21'inde İstanbul'dan Eskişehir organize iş yerimizi ve fabrikayı taşımak durumunda kaldık. Hem bölge açısından hem müşterilerimiz açısından hem üreticilere daha yakın olmak maksadıyla buraya taşındık.
Hı hı. Hangi sektörde faaliyet gösteriyorsunuz tam olarak?
Bizim tamamen faaliyet gösterdiğimiz sektör cam, ambalaj ve onun baskı dekorlaması, daha doğrusu onun işte bir giydirilmesi diyelim adına, ona bir katma değer katması. Mesleğimiz bu, işimiz bu.
Baskı yani tamamen.
Baskı dekor, evet.
Hı hı.
Baskı, dekor, organik boyama, inorganik boyama, buzlama. Yani şişenin üzerinde görmüş olduğunuz her türlü baskı dekoru çok rahatlıkla yaptığımız bir iş kolu.
Hı hı. Siz babadan oğula geçmedi değil mi? Siz kendiniz kurdunuz.
Şöyle söyleyeyim, biz babadan oğula derseniz ise bizim babamız, dedemiz hepsi devlet demiryolcu. Ancak babadan sonra bizim aile camcı oldu. Cam iş kolunda tamamen bulundu. Ben kendim Türkiye Şişe Cam Fabrikalarında, yani Anadolu Cam'da 25 yıl çalışarak orada işçilikten emekli oldum. İşçi olarak çalıştım. Dolayısıyla bu süreç içerisinde hem Bu iş kolunda bu işi öğrendik. Hem mesleğimiz oldu hem de o mesleğimizin devamıyla ilgili o günkü genel müdürlerimiz hem erken emekliliğe şey yaptılar. 43 yaşında emekli oldum. Arkasından hem en verimli dönemin dediler, emekli oldun dediler. Mektubu veren onlardı ama bize dışarıdan bu hizmeti verebilirsin dediler. Ve onların da isteğiyle, teşvikiyle bildiğimiz işi bir atölye kurarak işte bu noktaya taşımaya çalıştık. Ve
Kaç yılında?
1998 Temmuz'da ambalajlama işleriyle başladık. Ambalajlama, paketleme işiyle başladık.
ECE Ambalaj mıydı?
ECE Ambalaj olaraktan önce, Ece'den önce bir Boz İnşaat Ambalaj diye bir şirket kurmuştuk.
Hı hı.
Sonra bu isim 2005 yılının Nisan ayında ECE Ambalaj ve Baskı olarak değiştirdik.
İş yaşamınızda ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Yani iş yaşamımızda tabii ki birçok zorluklarla karşı karşıya kaldık. Her şeyden önce ticareti daha doğrusu çok fazla bilmiyorduk. Ticareti çok fazla bilmediğimiz için ilk kuruluşumuzu yaptık, 6 ay sonra iflas ettik. Bu kadar kısa sürede. Çünkü yaptığımız anlaşmalar, sözleşmeler o koşullarda doğru olmadı. Doğru olmadığı için bunun zararını, ziyanını gördük. Dolayısıyla 2005 yılına kadar bir sıkıntılı dönemimiz oldu. Ama aile olarak gerçekten bunun ve bu işin ilerlemesi, gelişmesi konusunda çok büyük bir çaba sarf ettik, gayret sarf ettik. Ve geldiğimiz noktada da çok şükür yani o emeklerimizin karşılığında en azından var olan, faaliyet gösteren bir iş yerine sahip olduk.
Peki başarınızdaki en önemli faktör sizce nedir?
Yani başarımızdaki en önemli faktör yaptığımız işe ve gerçekten inanmak ve güvenmek, bu işi yapabiliriz azmi. Ailenin de buna sahip çıkması ve aile olarak gerçekten ciddi manada bir emek sarf edildi, emek verildi. Dolayısıyla geldiğimiz noktada da ailede biz de ortaya bir şey çıkardığımızdan ötürü de mutluyuz. Onu söyleyeyim.
Peki Eskişehir sanayisi sizce nereden nereye geldi?
Yani şöyle söyleyeyim, Eskişehir sanayi olarak ben 2015-2023, yani bu yıla girdiğimizde söylersek bu süre içerisinde 7 yıl, 8. yılımızdır. Gerçekten geldiğim günden bu tarafa Eskişehir'in ve Eskişehir sanayinin ciddi manada burada sanayicisine ve yatırımcısına bir destek ve yaklaşımıyla bir motivasyon gibi düşünebiliriz. Büyüdüğünü, geliştiğini de izlediğimi rahatlıkla söyleyebilirim.
Sanayicilik peki eskiden mi kolaydı yoksa şimdi mi kolaydı ya da hep zor muydu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki bir 98 dersek 25-24 yılımız bitti. Sanayinin içerisinde bulunmamızla. Biz İstanbul Kocaeli Sanayi Odası'yla, Ticaret Odası'yla işte İstanbul'da bir 6 yıl, Kocaeli'nde yaklaşık bir 8, 2003, 2015, 12 yıl ve burada da 8. yılımıza giriyoruz. Böyle bu üçünü 3 ayrı periyotta değerlendirdiğimiz zaman gerçekten Eskişehir'deki gerek sanayi odasında bulunan yönetici arkadaşımız, başkanımız, yönetimi, gerekse işte organizede böyle bir yakınlığı biz diğerlerinde göremedik. Yani zaman zaman bir araya geldiğimiz, birlikte olduğumuz, hatta danıştığımız zamanlarımız oldu. Onun için bunları değerlendirdiğimiz zaman geçmiş 15 yılla son 8 yılı kıyasladığımız zaman bizim için Eskişehir gerçekten bir sanayi olarak, sanayi odası olarak örgütümüz, ben öyle diyorum, bizim için hakikaten çok çok iyi ve sanayicilere, sanayi kuruluşu olarak hepsine yakın olduğunu gördük. Aradaki farkın da bu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Peki Asım Özdemir iş yaşamı harici nasıl vakit geçirir?
Asım Özdemir, tabii bazı şeylere girersek şöyle söyleyeyim, geçmişle ilgili, başladığım dönemle ilgili ben eski bir sendikacıyım.
Yani işçilik yaptığım dönemde yaklaşık 24 yıl sendikanın her kademesinde bulundum. Bunun dışında biraz sosyal ve sivil toplum kuruluşlarıyla zaman geçirdim diyeyim. Yani oralarda faaliyet gösterdim, oralarda destekte bulundum. Oralarda bir faydam olmaya çalıştım daha doğrusu. Yani işçi tüketim kooperatifinden tüm yapı kooperatifine kadar biz geçmişte ciddi bir faaliyet gösterdik. Yaklaşık 90'lara kadar devam etti. Daha sonra elbette ki bu işe 98-99'dan sonra ciddi zaman ayırdık. Yani kendim çok çok fazla bir zaman ayırdım. Ama en çok tabii ki emeği ve zamanı işe ayırdık. İşimiz için ayırdık. Dolayısıyla daha sonra da şöyle söyleyeyim, şurada da görürsünüz. İşte bir çocukların evlenmesiyle torunlar olunca şimdi de torunlara biraz daha fazla zaman ayırmaya çalışıyorum. Elbette ki klasik olarak herkesin söylediği gibi söyleyeyim, kitap okumak vesaire böyle bir sosyal ortamlarda bulunmaya çalışıyorum. Zamanım daha çok işte yine de iş yerine gelip çocuklara, gençlere destek olmak, bir danışman gibi onlara şunu yapın, şöyle yapın ama şuna dikkat edin demeyle geçiyor diyebilirim.
İşleri yeni nesle devretmek zor oldu mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, İş yerini yeni nesile devretmekten gerçekten ben haz aldım. Ama gençlerimiz tabii ki biraz zor yetişiyor. Bizim gibi değiller. Şimdi onlara tamamen bu dönemi, yani bu iş yerini teslim etmemiz bu Haziran itibariyle olacak. Tamamen gençlere, onların daha zeki, akıllı, yeni teknolojik gelişmelere daha rahat ayak uydurabileceklerine inanıyorum. Ve dolayısıyla onlar bu bayrak yarışını, ben öyle düşünüyorum, daha iyi taşıyacaklarına inanıyorum.
Peki genç sanayicilere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani ben genç sanayicilere özellikle sanayi Kuruluşlarında veya iş ortamında bulunacak gençlere benim tek tavsiyem şu olacak: yaptıkları işi sevmeleri, mutlaka severek o işi yapmaları. Biz bir sloganımız da var işte camla ilgili. O zamanlar tabii belki cam sektöründe kullanmıştır. Yani camın üzerine bir baskı dekor yapıyoruz. Hayatı sevgiyle cama işleriz. Yani işler diye bir slogandı. Hayatı sevgiyle yaptığı işe işlemelerini tavsiye ederim. O da işlerine sahip çıkmaları, işlerini severek yapmaları, zamanlarını gerçekten ona ayırmaları. Eğer ayırmıyorsa, sevmiyorsa o işte başarılı olma şansı yoktur.
Peki bugüne kadar yapmak isteyip yapamadığınız bir şey var mı? Bir hayaliniz yarım kalan.
Yani ben bir Asım olarak gerçekten hayal edip de yarım bıraktığım hiçbir şey yok. Elbette ki hiçbir şeyin sonu da yok. Yani elbette ki hayal ettiğimiz bundan sonra bir zamanımız olursa torunlarla çok güzel bir zaman geçirmeyi istiyorum. Onlara daha çok bir zaman ayırmak istiyorum.
Peki yeniden dünyaya gelseniz eğer tekrar sanayici olur muydunuz?
Elbette ki yani sanayici olmak biraz da şu kafayla tabii ki olmak daha iyi, daha güzel, daha böyle bir doğru işlerin yapılabilmesi açısından elbette ki tecrübe, bilgi, birikim belli yaştan sonra oluyor.
Hı hı.
O kafayla olmak isterim. Ama köyden çıktığım gibi dersen böyle olurum, daha fazla olamam.
İş yaşamınız boyunca edindiğiniz en önemli tecrübe neydi?
En önemli tecrübe işlerin ve işin en güzel biçimde yapılabilmesini işletme içerisinde daha çok bulunarak öğrendik diyebilirim.
Eskişehir sanayisi sizce nasıl daha çok gelişir? Herhangi bir tavsiyeniz var mı?
Yani tabii bazı şeylere girersek bu sadece Eskişehir Sanayi Odası'nın dışında da diğerlerini de katmak lazım. Ben organize sanayinin Faaliyetleri belki iyidir ama gelişmesine yönelik eksikleri vardır derim. Sanayi odasının sadece çabasıyla tabii ki güzel şeyler ortaya çıkıyor. Belli bir noktaya geldi ama bunun organizeyi de bununla birlikte değerlendirirsek bu ayağı eksik. Onu söyleyeceğim. Eklemek istediğim, ben teşekkür ederim. Bize böyle bir zaman ayırıp küçük de olsa geçmişimizle ilgili veya bulunduğumuz şirketimizle ilgili küçük bir kayıt almanız. Tabii ki biz demin bahsettiğim gibi bir ambalajlama bölümüyle başladık. Bugün baskı, dekor ve makineleşme diyelim. O noktaya geldik. Yaklaşık 150'ye yakın çalışan arkadaşlarımızla birlikte, emekçilerle birlikte bu işi birlikte yapıyoruz. Yani bizim bulunduğumuz ekip gerçekten ciddi bir emek verilerek oluşturulan bir ekip. Yani kalitemizle ilgili de müşterilerimizin bize kalite noktasında ilettikleri bizi mutlu ediyor.